Ne diyorsun? İddiaya.
Vallahi iddia bana yüksek kaldı. Ben hani çok iddialı olmayayım, rekor demiyorum ama rekora yakın bir şeyler yapabileceğimi tahmin ediyorum.
Hadi hadi.
Hadi aşkım hadi. Hadi. Daha mı? Hadi. Hadi çabuk.
Ne oldu? Ne oldu?
Hadi. Hadi.
Yönetmenim, baş taraflarını kesebiliyor muyuz? Kardeşimiz ya bilmiyorum ama rekor belki yaparım.
Yapsan
Rahat ol ya, oradakilerin hiçbiri bunu yapamaz ya. <laughs>
Yandan yandan. Yandan bebeğim.
Az kaldı be.
Arabayı aldık hayatım.
Ay.
Yaparsın. Beni seviyorsan.
Seni seviyorum da unla aram iyi değil. Üç beyazdan uzak dur dedi doktor ama şey yapamadık. Hepiniz gözüme öyle güzel gözüküyorsunuz. Şu anda duygudan gözlerim unlandı. Cevap veriyorum sana. Alacağım. Bir çalkalayayım, ekmek çıkartacağım zaten.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Hayatımda ilk defa bir yarışma programına katılıyorum ve çok heyecanlıyım.
Ha, ben ee, her gün yarışmadayım sanki.
Evet yani.
Hadi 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 hadi.
Süper.
Hadi hadi. Bravo.
Oldum ya da. <laughs> Seni biliyoruz, biz seni biliyoruz abi. Ben seni